Merhaba arkadaşlar, ben TUNAHAN. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar uzun bir aradan sonra Minecraft'ta başlıyoruz. Laf yok yani, artık lafım kalmadı. İnanın söyleyecek bir şeyim yok şu an. <clears throat> Nasıl diyeyim size? Oyunu açtıktan sonra zombiler saldırdı. O yüzden baltayı kullanmak zorunda kaldım biraz. Şey yapmayın yani, anlatayım dedim. İçimde kalmaz. Bayağıdır video gelmiyordu arkadaşlar. Normalde video çekmeyi uzun 2-3 yani bayağıdır düşünüyordum ama maalesef durumlar el vermedi. Hala da el vermiyor gerçi şu an. Kasmaları bir nebze olsun dondurdum. Kaçıncı deneyişim bu Allah bilir. Deniyorum olmuyor. Çok kasıyor arkadaşlar. Başka şeyler de denedim. Hiçbir şey olmadı. Ondan sonra bir texture pack buldum internetten. Onu kullandım şu an şey olsun diye. Partikülleri falan kaldırmak için ama o da bu sürümle uyumlu değil. Olduğu kadar. Optifine falan indirdim işte. Ancak bu kadar oldu. Bu kadar kötüydü yani normalde. Odun kesiyordum, bilgisayar tekliyordu oyun. Ekranı küçülttüm, öyle oynuyorum şu an mesela. Umarım iyi bir seri olur. Multiplayer serisi düşünüyoruz. Eğer kuzenim yani ortağım o da halledebilirse kendi sorunlarını, onda da sorunlar var birkaç. Bilgisayarından kaynaklı. Hallettikten sonra hepsi olacak inşallah. Elimizden geldiği kadar fazla video atmaya çalışacağız. Ve kasmasını engelleyecek bir öneriniz olursa arkadaşlar lütfen yazın. Çünkü ileride daha çok kasacak, bundan eminim yani ben. Kasacağına eminim. Kasar yani. Ne diyeyim ki artık. <clears throat> Bundan önce bir yer daha çıkmıştım. Büyük ihtimalle yine aynı yer. Aynen. Bakalım. Önceleri bir önceki video çekmiş deneyimde buralarda bir yerde yapmıştım videomu. Bakalım yine bulabilecek miyim oraları? Bunlar değil, ben geldim ya, burası değil. Şu ağaçlar var ya arkadaşlar, böyle morumsu oluyordu. Onların oluyor. Büyük ihtimalle şuralar. Evet. Keşke FPS ölçebilecek bir şey de olsa FPS gösterirdim ama FPS, FPS nereden çıktı? Bu değil mi ya şey?
Aynen aynen bu tamam. Şuraya kuruluruz biz ya. Biraz ağaç falan keselim. Koyun keselim, yünlerini alalım. Ondan sonra nereye yerleşeceğimize bakarız. Heh. Buraya mı yerleşsek acaba? Ya da yerleşebilecek güzel bir yer bulsak mı? Akşam olmadan bir yer bulmamız gerekiyor. Yok. Yemez orası. Hemen gidelim. Bu video arkadaşlar kısa olur büyük ihtimalle. Yani kısadan kastım 10 dakika falan. At mı lan onu? Tekstür pekten kaynaklı büyük ihtimalle. Kusura bakmayın arkadaşlar. Lan. Oğlum. Oyun niye kasıyorsun oyun? Bakın arkadaşlar işte böyle oluyor. Kastı yani sizin az önce anlatmak istediğim şey buydu. Bu kadar kasıyor. Bu değişiklikleri yapmadan önce daha da kötü kasıyordu yani. Hiçbir şey yapamıyordun oyunda. Şimdi Allah'tan Texture Pack sağ olsun veya Optifine sağ olsun, o nereye gitti lan öyle. Bir şeyler yapabiliyorum ucundan. Maden girişimiz de hazır. Mod yüklemeyeceğim arkadaşlar. Hiçbir şekilde. Yüklersem çünkü bu gider oyun yani. Çok felaket bir şey olur. Daha farklı texture pack'lere bakacağım. Bu Better FPS modunu bulabilirsem onu indirmeye çalışacağım. Daha iyi oyun zevki yaşatmak için size. Tabi o ne kadar olacak? Ben şuraya kurulurum. Bu çok güzel bir yermiş. Dağın içine. Bakalım. Aynen aynen. Aynen arkamda sahil de var. Tamam. Şuraya kurulalım o zaman. Ya da dur. Buraya değil. Şuraya. Sahil kenarına kurulacağım. Böyle ne çok sahil kenarı olacak ne çok ortalara doğru olacak. Tam sınırda yapacağım. Burası iyi gibi gözüküyor ama. Ha, adaya da kurulabiliriz. Şu küçük adaya. Aynen. Bakalım. Yani bir yer seçeneklerine bakalım. Hangisi hoşumuza giderse onu yapacağız. Büyük ihtimalle en son sürümde oynadığım için de bir arkadaşlar zorlanıyor olabilir bilgisayar.
Aynen burası iyi. Şurayı da birleştiririz. Ona birleştirilebilecek yer yok ama burayı da büyütebiliriz. Aynen buraya kurulalım biz arkadaşlar. Hemen şöyle bütün odunları çek. Evet. Umarım crafting table'da da böyle değildir. Tamam. Crafting table'da düzgünmüş. Değil. Yok. Hemen bir taş kazmamız gerekiyor. Keşke az önce gördüğüm yerden taş alsaydım. Nasıl yaparız biliyor musunuz? Böyle hemen bir aklıma bir şey geldi. Mesela şurayı maden girişi falan yapabiliriz. Sadece maden için. Burayı evimizin olduğu yerler, süsler, dekorlar. Olabildiğince uzatmak istiyorum bu seriyi. Böyle ada ada her yere böyle birleştirmek güzel bir fikir olur bence. Şuradan bir köprü, şuradan bir köprü, ortasından bir köprü. İleriye kendimizi yapay bir ada yapabiliriz. Güzel olur. Ama burası topraklık alan olduğu için çok güzel gözüktü gözüme. Buraya maden yapmak içime sinmedi. Ben şuraya maden yapacağım ya. Gerçekten içime hiç sinmedi. Buraya yapacağım ben madeni. Biliyorum çok saçma bir yere yapıyoruz ama ne kaybederiz ki en fazla. Sadece taş alıp çıkacağım. Ama bir kürek yapsaydık iyiydi. 3 biraz taş almamız gerekiyor. Hangi gözlük de hiç. Bu bölüm böyle arkadaşlar. Yapacağımız hiçbir şey yok. Artık yani evde bu durumlardan dolayı, pandemiden dolayı evde durmaktan da sıkıldık. Madem sıkılıyoruz neden video çekmeyelim? Kısıtlı olaylardan video çekiyoruz. Görüyorsunuz az önce bilgisayardan dolayı. Görüntü kalitesi pek güzel olacağını zannetmiyorum. Bu ne lan? Sert taş büyük ihtimalle değil mi? Aynen kum taş. Şöyle yandan yandan inelim diyeceğim de. Şöyle bir alalım. Burayı her yer düzleyeceğim. Her yer düzleyeceğim arkadaşlar. Düzleyeceğim. Ama artık TUNAHAN çok şey yaptım ya. Bu neymiş? Granit de böyle gözükmüş. Testür pekle alakalı hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Yani ne olduğunu bilmiyorum mesela. Taşların böyle blokların böyle kırıldığını bile sizle oynadığımda fark ettim. Yani artık bir şekilde oynayacağız. Klavye sesleri geliyorsa çok özür dilerim. Aha demir blok.
Şuradan hemen ne kadar oldu? Birazcık alalım şurayı, şöyle genişletelim. Seriye like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bizi desteklemeniz çok hoşumuza gider. Sadece hoşumuza gider yani, başka hiçbir şey olmaz. İşte gördüğünüz gibi donuyor. Çok taşa bakacaktık. Taş ne kadar var? O kadar taş kazdık. Hepsi andezit miydi onların? Bunlar hep andezit. Peki bunu niye almıyor? Bunu daha video 10 dakika oldu. Yapma, hayır yapma. Hah, geldi. Anlaşıldı arkadaşlar. Lag varmış. Burayı büyük ihtimalle keserim. 10 tane çıkalım artık. Evet, hemen gidip yatak yapmalıyız. Hemen bir yatalım. Evet. <clears throat> Babalar düzleyeceğim arkadaşlar. Çalışma masasını nereye koymuştuk acaba? Heh. 3 tane var. O tahtalardan ev yaparım arkadaşlar. Dursun. Bunu şöyle biraz yatağımıza alalım. Hop. Hadi iyi geceler. Uyuma animasyonunu görmediniz. Ben de görmedim daha doğrusu. Yani öyle söyleyeyim size. Anlatayım. Kötü bir durum oldu. Sinirlenmeye başladım. Yapacağımız hiçbir şey yok. Böyle idare edeceğiz arkadaşlar. Gelin dursun. Ne yapacağıma da hiçbir fikrim yok ama şöyle bir kenarda dursun. Malzeme toplayışı mı yapsak yoksa direkt ev yapmaya mı başlasak? Ne yapsak, ne yapsak? Ben direkt burayı düzlemekle başlıyorum arkadaşlar. Buradan düzleyelim. Ya da düzlemekten başka bir şey de yapabiliriz.
Çünkü aklımda hiçbir şey yok biliyor musunuz? Yani öyle hemen başlayayım dedim. Bir serim olsun dedim. Elimden geldiği kadar çekip atayım dedim. Mağaraya inmek istemiyorum madenlere. Korkuyorum çünkü şey olacak diye. Kasacak diye. Şu anda bile kasıyor mesela. Neyse biz düzlemelere geçelim. Düzlemeleri yapalım. Şu toprak olan kısımları, kum olan kısımları kaldırıp yerine toprak koyacağım arkadaşlar. Ev burada düzlemeyi yapalım. 15 ila 20 dakika arasında olursa video güzel olur. Ama 15 dakikada keserim. 20 dakika atmakta zorlanabilir internete. <clears throat> Büyük ihtimalle ikinci bölümü ben buranın hepsini toplamış olurum yani düzlerim bu adayı. Kamış sandım. Bu adayı düzlerim. Öbürkü bölümde de ev yapmaya başlarız. İnşallah, umarım. Böyle kasmaya devam ederse yani iyi, öncekine göre iyi de birkaç bir şey daha yapabilirim. Eğer bildiğiniz bir yöntem varsa arkadaşlar lütfen yazmayı unutmayın. Ama benim niyetim burayı bu bölümü düzlemek, bitirmek. Hızlandırabilirim burayı. Ama fazla render yapmak da istemiyorum. Korkuyorum biraz. Evet. Bir tane taş buldum değil mi? Bir tane onu da hemen şey yapalım. Zıplasana. Şu sandığı hemen arkadaşlar şuraya yerleştirelim. Şuraya sandığı atalım. İçine sen gel. Şunları bir atalım arkadaşlar içine. Biz kömür bulamadık öyle değil mi? Kömür bulmamız gerekiyor. Şu anlık kömür yerine şunu al. Başka yakabileceğimiz bir şey. Şunu alalım bir de. Şunları pişirelim. Hemen bir tane daha kürek. Umarım bu kırılana kadar bütün yerleri temizlemiş oluruz. Ama temizleyebileceğimizi zannetmiyorum çünkü çok fazla var. Olmazsa tahtadan yaparız. Bakın gördün, fark ettiniz mi arkadaşlar? Ada düzleyince bir kasma falan geçti. Ya da büyük ihtimalle bilgisayar alıştı. Yeni açtım. Hemen şöyle hızlı bir şekilde.
Modlu Survivor düşündüm ama arkadaşlar Modlu Survivor yapmam. Son bu Survival'da bile kasıyor çünkü. Bunda bile kastığını görünce Modlu Survivor'da yani açıkçası gözüm korktu biraz. Tek blok Skyblock da var bildiğiniz gibi. Onu da düşünüyorum ama onda da kasmalar var her zaman gibi. Tek blok olmasına rağmen sadece. Bir bakacağız ona da. Bundan sonra onu bir deneyeceğim. Eğer olursa onda da bir bölüm çekmeyi düşünüyorum. Ona da yarın atarım artık. Bunu attıktan sonraki gün atarım yani. Şu anlık toprak kumları bırakıyorum. Kumlardan sonra topraktan sonra yapacağım kumları. Zaten kırıldı oldu küreğimizde. Hala anlamıyorum şu kürekler neden daha çabuk kırılıyor. Kırıldı mesela. Hemen tatlıdan yapalım. Tatlıdan yapalım. 3 tane, 2 tane yapalım. 3 tane yapalım hadi. Ama koysana bak, böyle yapma. <laughs> Açalım şurayı. Atalım şunları. Evet. Biraz yavaş olacak. İdare edelim artık. Güzel çimlenmeye de başladı. Burada taşlarımız da var. Güzel taşları da kazarız. Bak hiç akıl etmedim, görüyor musunuz? Görüyorsunuz tabii, niye böyle diyorsam artık. Hemen kas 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 kas. En azından toprakları kazmayı bitirseydim iyi olacaktı. Hadi ama hadi, bir hızlı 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 hızlı, çabuk çabuk. Soranlar olacaktır arkadaşlar. Yani soran olmayacaktır büyük ihtimalle. Kafasından geçirenler olacaktır. Yorumlarda hiç kimse yazmayacağını tahmin ediyorum. Keşke yazsanız. Cevaplarız yani.
Şöyle düşündü. Lafa kafamda toparlayamadım bir saniye. Sen neredesin o diyeceksinizdir. Büyük ihtimalle kafanızdan. İnan arkadaşlar cevap verecek hiçbir şeyim yok. Özür dilerim. Sadece can sıkıntısından böyle yapamadım. Ben bir şeye devam etme konusunda kötüyümdür. Hep böyle olmuşumdur zaten. Bir şeyi sadece yarım yamalak yapar bırakırım. İnşallah böyle devam etmez bu. YouTube'a devam etmeyi istiyorum çünkü seviyorum. Boş vakitlerim çok oluyor. Neden video çekemedim ben de bilmiyorum. Deniyorum deniyorum olmuyor. Ama hepsinde de olabilecek şey ya olabilirdi. Ben olmuyor diye kestirip attım. İşte kendi elimle yapamadım yani. Video çok uzun oldu ya. 20 dakika oldu. 15 dakikada bırakmayı düşünüyordum ama olsun, bu da iyidir. Kumları da kazarım. Katmanı. Öbür bölüme ben taşları falan kazıp yerine toprakları koyacağım. Şu altımızdaki kumlarda bunları da kazıp yerine toprak koyacağım. Hepsinin yeşillenmesini bekleyeceğim. Yeşillendikten sonra da ikinci bölümü çekerim. Evet. Kürek gitti. Neyse şimdi bir daha yapmakla uğraşmayayım. Çok varmış zaten. Buraya alırız. Dediğim gibi arkadaşlar toprakla kumları kazarım. Şu taşların yerini de kazar, yerine toprakları koyarım. Full yeşillenene kadar beklerim. Ondan sonra ikinci bölümü çekerim. Şunu da kırayım da aşağı koyayım. Aha da buraya koyayım. Yer de hazırmış. Şöyle hemen bitirelim. Evet arkadaşlar. Uzun zamandan sonra ilk videomuz buydu. Umarım bu videoyu atabilirim. Atmayı düşünüyorum. Atarım da büyük ihtimalle ne kadar şey olsa da. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.